Aracım arıza yaptı benim. Arıza şeridinde geçtim. Arıza şeridindeydim. E, immobilizer hatası verdi. Artı e, frenlerimde sıkıntı vardı. Havalarım boşaldı. Arıza şeridinde arabanın frenlerini doldurmaya başladım. Yavaş yavaş yürüyorum. İ C L'nin e, ne diyor, yol ekibi geldi. Abi devam et dedi. Kaza var dedi. Ondan sonra ben yavaş yavaş arabayı çalıştırmaya çalışıyorum. Havaları doldurmaya çalışıyorum. Şu araç, şu kırmızı araç e, geldi birinci şeritte. Karşıdaki kazanın resmini çekiyordu. Adama diyorum ki devam et diyorum. Bak birinci şerittesin diyorum. Ağzında sigara. Bir şey yapmadı. Ondan sonra arkadan baktım şu kırmızı sarı tam sürat geldi. Arabaya arkadan girdi. O bana vurdu, bu ona vurdu. Ortalık karıştı abi. Adam öldü.
Peki kaç ölü var?
Bir ölü var.
Ne, kim öldü? Hangisi?
Sarı arabanın şeyi öldü.
Sarı arabadaki değil mi?
Şoförü, evet.
Evet. Yaralı kaç?
Aynen.
Sayı, yarısı sayısı kaç?
Yaralı sayısı bir. Ölü var lan.
Aynen Uskumruköy mevki. Ee,